Cem abi, bu haber cumartesi gününden ama haberin devamı, çünkü bu haberle ilgili bugünden Fenerbahçe içinde de tartışmalara sebep olmaya başlandı. Yönetim eleştiriliyor. Sadece açıklama yapılacak bir konu değil diye. Ee, Tahir Kum haberin devamını yapmış. Çünkü bu haberle ilgili bazı iddialar ortaya atıldı. İşte o mesajları yazanlardan biri de Fenerbahçeli. İşte e, bu olay lig bittikten sonra oldu. İşte bu olay Ali Koç'un elinde zaten vardı gibi. Tahir Kum'un haberinde de diyor ki Türkiye'nin ortaya çıkardığı skandal sonrası ortaya atılan iddialara cevap P F D K gerçekleri demiş. E, kamuoyunda Futbol Disiplin Kurulu yazışmalarıyla ilgili olarak doğru bilinen bazı ciddi yanlışlar var. Bunlardan biri bazı mesajlar Fenerbahçeli bir üyeye ait. Mesajlar şampiyonluk sonrasında yazıldı. yirmi Nisan'da Fenerbahçe'nin eline geçti. Mourinho'ya müsamaha gösterdik. Bunlarla ilgili açıklamalar yapmış. Eee... Mayıs ayının ilk haftasındaki Final Four şampiyonluğu ve bunun imza sürece bağlanması ile ilgili yorumlar da yer alıyor. Kısaca Fenerbahçe ilgilendirecek bazı kritik mesajların Nisan sonu Mayıs ayı başı gibi paylaşılmış olması bu belgelerin Nisan ortasında Fenerbahçe'nin eline geçtiği bilgisini çürütmektedir diyor. Yani tarih de var e, Tahir Kum'un elinde. Mourinho'ya müsamaha gösterildiğini itiraf etmişler, iddiaları da doğru değil. Çünkü burada gösterilen müsamaha ile ilgili suçlanan taraf sevkleri gerçekleştirilen T F F hukuk müşavirliğidir. Yani P F D K değildir. Yani P F D K hukuk müşavirliğini suçluyor orada Mourinho'ya müsamaha gösterilmiştir derken ee, kurul üyelerinin sadece Mourinho ile ilgili değil Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile ilgili mesajlarının da olmasıdır. Ha, bu mesajlar da çıkarılmamış ortaya. Ali Koç'la ilgili mesajlar da varmış. O mesajlar da çıkartılmamıştır. Örneğin Elazığ Spor ve Kütahya Spor'a konu olan mesajlar da bulunmaktadır. Bu şekilde ciddiyetsiz diyor ee, Tahir Kum haberinde. Gruptaki yazışmaların şampiyonluk netleştikten sonra paylaşılan gayri ciddi mesajlar olduğu yönündeydi. Ee, Nisan ayı ortalarında yer almış. Ee, bir iddia daha vardı. Heh. Bazı mesajların P F D K'daki Fenerbahçeli bir üyeye ait olduğu iddiası ortaya atıldı. Bu asla doğru değil. Bahsedilen kişi WhatsApp grubuna Galatasaray'la ilgili attığı mesajların yanı sıra örneğin en son Başakşehir Galatasaray, Galatasaray Başakşehir maçını tribünden izlemiş. Instagram hesabından da Muslera ile ilgili üzüntü emojisiyle birlikte The Last Dance paylaşımı yapmış kişidir demiş Tahir Kum.
Şimdi o hani kendi haberini düzeltmiş ama
Abi çünkü bu haberle ilgili sosyal medyada ve bir kısım Galatasaray'ı takip eden medya mensupları bu tarz iddialar ortaya attı.
Bu da böyle cevaplar vermiş.
Olur canım yani. Olur. İddiaya atan da herhalde biliyordur, kanıtlıyordur şeyi.
Yani umarım öyle.
Mesela Tahir'in belgeleri vardır.
Çok belli belgeler oldu.
Ya şimdi ben onu iddia öyle olmuştur, böyle olmuştur, şöyle olmuştur diyebilirim. Gösterirsen tamam, aa öyleymiş denir. Şimdi Tahir'inkileri biliyoruz ne olduğunu. Esas şu siyahı okusan bence.
Federasyon köstebek avında. Peki gelinen nokta ne? Her ne kadar bu mesajlar bir iki kişiyi bağlıyor olsa da tüm kurul istifasını verdi. Federasyon bu işin gereğini yapma uğraşına girerken diğer taraftan da bunu dışarıya kimi sızdırdığının derdinde. Bu kişi kuruldan biri de olabilir veya WhatsApp grubunda yer alan dört personelden biri. Yeni kurumla birlikte bu da yakında netleşir. Yeni kurumla birlikte, kurulla birlikte olabilir mi? Yeni kurulla birlikte.
Evet, kurulla birlikte.
Bu da yakında netleşir. Kurulda değişecek üye sayısının bir iki ismi aşacağını sanmıyorum. Tabii kurulun yanında yaş da yanmazsa.
Yani şimdi bir iş, süreç ağır ilerliyor. Ağır ilerledikçe de diyelim ki bu habere karşı başka haberlerin başka mecralardan çıkması da e, tabii fırsat doğuyor.
O fırsat çıkıyor.
Olası durumlar oluşuyor. Tahmin edebileceğimiz işte o öyle değil, şöyledir, bunu böyle dediler, duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini gibi. Herkes birbirinden bir şeyler öğrenmeye çalışıyor ve iş karmaşıklaşıyor. Ama biz hala durumun ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet. Hala hiçbir açıklama yok.
Yani ne, ne oldu yani şimdi bunlar ya oldu mu olmadı mı?
Yani federasyonla.
Yani geldiğimiz noktada habere hayır bunların hiçbir tanesi olmamıştır diyene rastlamadım ben.
Evet.
Zamana dair e, itirazlar yapılıyor.
Burada bir açık iletişim gerekiyor.
Kesin.
En azından incelenmektedir açıklaması.
Kesin. Bak oraya sen dedin ki kırmızı geldi, kırmızıyı çekelim aşağıya.
Evet, üyeler istifa etti diye.
Profesyonel. E yani bilmiyoruz ki bunun bir resmi açıklama. İstifa ettiler fakat.
Biz de süreci inceliyoruz. Buna göre istifaları değerlendiriyoruz.
Fakat var yani.
Evet.
Ülkede en çok kullanılan şey amalı konuşmalardır yani.
Bunun altında şu olabilir. Ben de Sayın Başkan'a ulaştım, durumu sordum. Hani gazetecilere bu konuda kendi durumu bilgilendirdiği için bu şey hissedilmiş olabilir ama tüm kamuoyunu bilgilendirmek adına bir resmi açıklama istiyor değil mi abi?
Tabii şimdi şey de o.
Süreci anlatan.
O Avrupa Şampiyonası'nda karışmıştı ortalık. Bizim takım Fatih Terim'le giden milli takım karıştı. Toplantıda Fatih Terim dedi ki sen biliyorsun Mehmet ne olduğunu ama hiçbirimiz bilmiyorduk. Yani Mehmet'in ya da Ahmet'in bilmesi yetmez ki. Onu bilgilendirmek yetmez yani. O gazeteciye niye bilgi veriyorsun? Kamuya duyursun diye. Gazetecinin işi ne? Kamuyu bilgilendirmek. E, soruyor, öğreniyor. E, o kadar moderatörlü programlar var televizyonlarda değil mi? Ya da şeyler, toplantı, antrenman sonunda mikrofon uzatıyorsun başkana, teknik direktöre, bir iki futbolcuya. O kendi öğrenmek istemiyor ki. O aygıt aracılığıyla kamuoyunu aydınlatmaya çalışıyor. Yani tek tek söylemiş olmamızın bir anlamı yok. Bak yani şu haber diyor ki başladığımız noktadayız.
İşin şu kısmında
Yani Tahir'in yazısı biz hala diyor başladığımız noktadayız diyor.
evet. İlk günkü noktadayız.
Başlamamış olabilirdik de yani. <laughs> Hiç bunları öğrenme. Yani dolayısıyla Tahir'in ilk haberini öğrenmiş olmamızla şu anda geldiğimiz hiçbir fark yok. Öğrenmemiş de olsak bizim için değişmeyecekti. Ne oldu, niye oldu, neden yapıldı, istifa etti mi? Ettiyse ne gerekçeyle etti? Bir istifa ediyorum dilekçesinin altına acaba ya orada ben şu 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 amacını aşan, ha, amacını aşan filan dedi mi?
Evet. Lüzumu gereği mi diyor veya
Yani bilmiyoruz ki. Maalesef bu şey, bu belirsizlik içerisinde oyunu organize etmek mümkün olmadığı için arkadaşların da çoğunun kafası da karışıyor.
ya cevaplar gene benzer.
Paranın nereden geleceğini merak etmemek gibi. Bir futbolcu transferinin kaynağının neresi olduğunu merak etmemek gibi. Sadece rakibin başarılı bulunan işte sonuçlarına odaklanarak kendi tarafını darmadağın etmen gibi. Yani oyuncun en yüksek veriyi veriyor. Ülkedeki en yüksek veri senin o bölge oyuncunda. Sen artık ondan ne bekliyorsan, bir tane mi iki tane mi gol yediği aklında kaldı. Onu şey yapıyorsun, darmadağın ediyorsun yani.
Cem abi burada bazı benim söylemem gereken bazı şeyler var. Bu konunun, bunu yapan kişiler, bu konu takımlardan bağımsız. Ama bunu yapan kişiler Galatasaraylı olduğu için Galatasaray camiası da bir savunma refleksi geliştiriyor. Kurumsal kimliğiyle değil. Gerçi Eray Bey'in verdiği cevap biraz oraya da kaçıyor. Eray Bey biliyorsun açıklama yaptı. P, P F D K'dan çıkan cezaları açıkladı. Bu da biraz oraya kayırıyor ama özellikle sosyal medyada ve medyada bu konuyla ilgili e, bu insanlar Galatasaraylı olduğu için bir savunma psikolojisi gelişiyor. Bu işe girilmemesi gerekiyor. Bu insanlar görevlerini kötüye kullanmış. Bu üye, bu seviyedeki üyeler Muslera paylaşımını da yapamaz. Yapamaz abi.
Yani ben kötüye kullanmış dem, de, diyemem. Yani demem öyle noktada.
Abi her ispatın olmadığı için böyle diyorsun ama bu hiç abi çok büyük bir sorun.
Kötüye kullan, ha, kötüye kullandı demem. Ama bu bir sorun derim bak. Yani görevini nasıl kullandı bilmiyorum. Bu bir sorun.
Bu çok büyük bir sorun.
Şimdi yani görevi başka. Yani ceza kurulundayken önüne gelen dosyayı hukuki normlar içinde değerlendirmesi başka.
Yok. Evet. Henüz bunu bilmiyoruz.
Bu bambaşka bir şey yani. Bu bambaşka bir şey.
Bu büyük bir sorun ve bu sorunu burada yazdığınız hiçbir şey karşılamıyor yani.
Mesela bu ceza kurullarında,
Okumuyorum da bunları.
yani şimdi bu ceza kurullarındaki tartışmaları bir yerde okumak isteyen var mı arkadaşlar aranızda? Yoktur büyük ihtimalle.
Galatasaraylı olduğunu nereden biliyorsun? Kimliğinde mi yazıyor demiş. Galatasaray maçına gitmiş. Beş Başakşehir maçını tribünden izlemiş. Instagram hesabından da Muslera ile üzüntü emojisi ile birlikte The Last Dance paylaşımı yapmış kişidir. Ben Tahir Kum'un haberine güveniyorum. Doğru olduğunu da artık birçok farklı şeyden biliyoruz. Yani Trabzonspor değil mi bu arkadaş?
Şimdi bakın, şimdi bu aynı aynı durumda aynı durumda bir hakemin hakemin üzerinde forma olduğunda o hakem için o takımı tutuyor kanaati oluşuyorsa, bu bir oluşmuş kanaat.
Evet. Efes.
Bunlar da böyle kanaatle ilerleyen işler.
Kanaat yani, bu böyle bir kanaati oluştu. Fakat zaten burada da değilim ben yani. İnsan bir takım tutar, kurulda da doğru karar verir.
Olabilir, evet.
Yani bu başka bir şey. Önüne gelmiş dosyayı kendi e, hukuki donanımının filtresinden geçirerek bir so- şeydir, bir kararı böyle olsun, şöyle olsun der ya da kararı onaylar ya da reddeder. Bilmiyorum ne olur. Onu söyleyemem ama şu anda bu, bu durum, bu fiili durum bir açıklamayı gerektiriyor. Bir şeyi gerektiriyor. Ortada bu yok. Şimdi bu belirsizlik olduğunda herkesin bu konu üzerinde akıl yürütmesine, dolayısıyla spekülatif bir ortama yol açıyor.
Hemen geldi. Serkan Çalışkan. Ah Selim ah çok amigosun. Böyle Fener yanlılığıyla gitmez. Burada Fener yanlılığı nerede ya?
Ya ben söylüyorum ya, benimle ne ilgisi?
Nerede nerede? Adam P F D K futbolun disiplin cezalarını veren adamlar bunları yazması etmesini normal karşılıyorsunuz. Ben yanlılık yapmış oluyorum. Ya bu kadar vicdandan uzaklaşamazsınız.
Şimdi, şimdi, şimdi basit bir şey söylüyorum Serkan, sana da söylüyorum. Varı merak ettiğin kadar profesyonel futbol disiplin kurulu tartışmalarını merak ediyor musun? Etmiyorsundur büyük ihtimalle. Hani bir benim dosyam geldi disiplin kuruluna, işte A takımının altı numaralı oyuncusu Cem Dizdar'ı cezalandıralım mı? O tartışmayı merak ediyor musunuz? Büyük ihtimalle etmiyorsunuz. Varı bir süre sonra merak etmediğiniz ve haberleri okumadığınız gibi. Şimdi mesele bizim hangi takımı tuttuğumuz değil. İşte işteki sorun. İşte işte bir sorun var. Yani bir şey oldu, bu haber oldu. Bu haberin üzerinde Tahir bir tane daha yazı yazdı. Bir kurumdan bir şey bekliyoruz. Diyoruz ki ya bu bir açıklamaya muhtaç bir durum.
Arkadaşın istediği şu. Yarın bir gün X kurulda dört tane Fenerbahçeli üye olduğu tespit edildi ve bunların arasında disiplin kurulu olmasın, tahkim olsun, ne bileyim e, merkez hakem kurulu olsun. Orada hani o, başka bir kurulda çıktı ve bunların bir yazışmaları sızdı. Galatasaray yönetimi bununla ilgili açıklama yaptı. Bizim burada bu konulara ya ne var ki bunlarda dememizi bekliyor.
Öyle yapmayalım ki kurumsal olarak düzelelim. Yani ne var ki bunlar demeyelim.
Yani
Yani denilemez zaten. Sorun zaten bu tıkanıklık. Bu açık olmama hali. Bu kurumlar da bu sefer güvenemiyorlar birbirlerine. Yani sevk eden güvenemiyor, hakem düdük çalarken güvenemiyor, hakem rapor yazarken güvenemiyor.
tabii abi. Kurullar ihaleyi birbirinin üzerine bırakmaya çalışıyor.
Şimdi hakem rapor yazacak. Burada bir takım ipuçları buluyor. Senin, benim, arkadaşın gibi.
Tabii.
Diyecek ki ya rapor yazacağım disiplin kurulunda işte şu grup insanlar. Ona göre mi yazıyor acaba diye.
Başımıza şey olur.
Bak hepsi birbirine bağlı sorunlar bunlar. Dolayısıyla biraz netleşmek, özellikle de rapor yazıcıların açısından durumu biraz daha sadeleştirmek, onların özgürce rapor yazmalarına, yazabilmelerine olanak sağlayacak bir kültürel atmosfer oluşturmaktan söz ediyorum.
T F F bu konuyla ilgili.
Yoksa takım tutma meselesi değil bu. Zaten başımıza ne geldiyse bu takım tutma meselesinin yanlış anlatılmasından ve yanlış anlaşılmasından geldi. Takım tutuyorum. Mutlaka da şampiyon olması gereken bir Beşiktaş'ı tutmuyorum. Takım tutuyorum yani. Ben bir takımın taraftarıyım yani.
Çünkü Beşiktaş'ı seviyorsun. Şampiyonluğa göre sevgin değişmez.
Şampiyon olursa seviniyorum.
Eskiden asıyordum. Şimdi asıyor muyum? Mahalleye asıyorum. Eskiden balkonlara da astığım olmuştur. Şimdi bizim hazır bayraklarımız var Salih ile benim Kavacık'ta. Üç tane var. Almışız. Her şampiyonlukta birer eklemişiz. Bir daha şampiyon olursa Beşiktaş dört yola dört tane yapacağız bunu.
Cem abi reklamı
Biliyorum onu. Ama bu başka bir şey yani.
öfkeye gelin.
İşi düzeltmek başka bir şey. Bizim takım tutuyor olmamız başka bir şey maalesef.